Evet. E, diyafram valfimiz ve ucunda da e, fırça ucumuz ile yaptığımız bir deneme. Gayet başarılı bir sonuç aldık. Yaptığımız şey basıncı düşürdük. Basıncı düşürdükten sonra zaten e, çok az ürün akıttığı için fırçayla bunu çok rahat dağıtabildik. Uygulamayı göstereceğim. Bunu diyafram valfle veya başka e, bir valf çeşidiyle de yapılabilir. İğne olabilir. E, firmanızda gösterdiğim mini spool valve olabilir. E, tek yapmamız gereken zaten basıncı düşürmekti. Gördüğünüz gibi kaplanmamış bir yüzey. Ben yarısına kadar kaplayacağım. Yarısına kadar kapladıktan sonra da e, diğer yarısıyla karşılaştırabilirsiniz. Uygulamayı başlatıyorum. Göreceğiniz gibi zaten ilk etapta o kadar çok e, bir fışkırma da olmuyor basıncı sabitlediğimiz için. Gördüğünüz gibi.
Kırmızıdan sonra tamamlayabilirsin.
Tamam. Biz bayağı düşük, e, ince bir kaplama yaptık. Zaten şöyle göreceksiniz. Fazlalık yok. Herhangi bir akma yok. Sadece fırçanın e, geçtiği yerlerde çok ufak birikme var. Onlar da zaten zamanla yayılmakta. Hatta şu kırmızı noktadan da görebilirsiniz kaplama yerini.
Tamam.
Tamam. Robotik bir sistemle daha stabil de daha stabil bir hale de getirilebilir. Gayet güzel kaplandı. Fazlalık yok, akma, damlama yok. Tamamdır.